Halide! Evde misin? Yani bu senin ev mi ki ya? Neredesin ya? Halide evdesin biliyorum, bak aç şu kapıyı. O zaman ben Kartal abiyi bekleyeyim. Hem Leyla ablayı da getirir, beraber geliriz ha? Olur mu?
Konyalı.
Halide.
Gel geç içeri.
Ne oldu Halide?
Sus sus gel. Geç içeri gel. Gel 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 gel. Gel. Geç hadi tamam.
Ya bırak itme, tamam dur.
Tamam. Kıs sesini sen de biraz.
Ne kısayım sesimi? Buna ses mi kısılır? Ne oldu, nasıl oldu bu?
Kaza.
Sen çeksene şu elini.
Hayır. Ah yapma.
Bu da mı kaza?
Sakın.
Ne sakın?
Konyalı sakın bak kimseye söyleme, gözünü seveyim Konyalı.
Sen o adamı koruyor musun? Sana bunu yapan adamı...
Hayır korumuyorum. Allah cezasını versin onu, tamam mı? Cehennemin dibine gitsin.
E o zaman?
Ya bak bu belasını bulacaksa Allah'tan bulsun, dayımdan değil, tamam mı? Dayım bunu duyarsa adamı vurur, gırtlağına yapışır.
Yapışsın, yapışsın ya, sana ne?
Ya olmaz, benim yüzümden olmaz. Onun vebalini ben alamam.
Ha, başkaları ananı ağlatsın öyle mi?
Ya bak Konyalı beni seviyordu, yemin ederim seviyordu. Hepiniz gittiğinizde de o benim yanımdaydı, tamam mı? Hem benim de hatam var. Baba olamadı benim yüzümden ama yine de terk etmedi beni.
Ya senin onu terk etmen lazım. Sen bunu hak etmiyorsun ya. Kimse hak etmez. Ya bir de sevgi diyorsun. Halide, sevmeyi senden iyi bilen mi var? Hı? Senin sevmediğin insan mı var? Birinin kılına zarar gelse, birinin gözünde yaş görsen, onları toparlamak, onları iyileştirmek için kendini hırpalayan sen değil misin? Seven insan bunu yapar mı ya? Seven insan bunu yapar mı?
Yapmaz biliyorsun. Sen sevmek ne demek biliyorsun Halide. Ama sevilmeyi ne kadar hak ettiğini şu kadar bile farkında değilsin. Ya Halide yapma. Yapma gözünü seveyim. Kıymetini bil artık.
Eve erkek atıyorsun. Kapıya da kilit vursaydın.
Lan şerefsiz. Sen nasıl bir hayvansın ya?
Sen milletin karısını ayıkla. Şerefsiz biz mi olalım?
Ne Şevki?
Bu çeyrek adam için mi terk ettin lan evi?
Ne diyorsun lan sen? Ha? Kızı bu hale getirdin bir de üstüne iftira mı atıyorsun?
Karı benim karım. Senin neyin? Sen kimsin oğlum? Hı? İster severim ister...
Şevki dur! Dur!
Kimsin sen lan? Kimsin lan sen? Benim karşımda duracaksın. Hı?
Şevki!
Kimsin lan sen?
Bana bak!
Halide sen.
Ha? Halide! Halide ben!
İndir lan şunu. Tamam. Tamam özür dilerim. Bak birden kendimi kaybettim tamam mı? Ne yapacağımı bilemedim. Tamam vallahi bir daha sana da vurmayacağım yemin ederim.
Bana bak, bugüne kadar yaptıklarını hiç sesimi çıkarmadım. Allah'ından bulsun cezasını dedim. Ama bana yaptıklarını başka birine yapmana izin vermem. Sıkarım. Duydun mu beni? Sevdiklerime yapmana izin vermem. Kimse bunu hak etmiyor çünkü. Konyalı! Konyalı kalk hadi. Gel. Gel buraya. Çıkaracağım bizi bu evden. Çıkaracağım bizi. Çıkaracağım bizi buradan. Çıkaracağım. Bundan sonra karşıma çıkmayacaksın. Duydun mu beni? Çıkarsan eğer vebalim boynuma. Vebalim boynuma!